Dostlar, gölge adam bizden hastane yapmamızı istemiş. Zaten görüyorsunuz. O zaman ben hastane yapıyorum. Siz de izliyorsunuz. Dostlar, bu şekilde ilginç bir hastane yaptım. Yani şuradan girişi var. Hastane yaklaşık 3 veya 4 katlı. Şurayı saymıyorum. 3 katlı bir hastane oldu. Burayı depo olarak saysak. Bu yani süs, pek bir işlevi yok bunun. Şöyle bakınca ne bileyim güzel oldu bence. Bundan sonra hangi yapıyı yapalım yorumlara yaz lütfen.